Anne, yemek hazır mı?
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle tavada kabak böreği yapacağım. Bunun için iki adet orta boy kabak kullanacağım. Şöyle güzelce yıkadıktan sonra arkasını ve önünü kesiyorum. Soymadan kullanacağım ben. Dilerseniz soyabilirsiniz. Yine ben dilimleyerek kullanacağım. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. Ama bu şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama bu şekilde daha iyi olduğunu düşünüyorum dilimleyerek. İnce dilimeye çalışıyorum. Evet, bir buçuk kabak benim için yeterli olacak. Yarım kabağımı koyuyorum. Kabaklarımı tavamın içine alıyorum. İçine biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar diyebiliriz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyorum lezzet katması için. Siz tek çeşitte kullanabilirsiniz. Ve kabaklarımı bu şekilde biraz kavuracağım. Burada şöyle bir adet yeşil soğanım var, küçük. Şurada da üç beş dal maydanozum var. Onları küçük küçük dilimleyeceğim. Varsa dereotu falan da kullanabilirsiniz. Bunları karıştırma kabıma alıyorum. İçine iki adet yumurtamı kırıyorum. İçine iki yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Eklemek istediğim baharatlarımı ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar kimyon. Hatta bir çay kaşığının yarısı diyebiliriz. Bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber. Ve yine bir çay kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Karışımımı güzelce çırpıyorum.
Arada kabaklarımı karıştırmayı unutmuyorum. Sıvı malzemelerimi karıştırdıktan sonra şimdi içine yavaş yavaş un ilave edeceğim. Şöyle yarım yemek kaşığı bir ilave edelim. Bir yarım daha. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Toplamda yaklaşık bir buçuk iki yemek kaşığı kadar un kullandım. Ama bu tabii ki siz yaparken yumurtanın falan büyüklüğüne göre de değişebilir ya da yoğurdunuzun sululuğuna. Şöyle akışkan ama koyu bir kıvam aldığında yeterli olacaktır. Ve içine son olarak hamur kabartma tozu ilave ediyorum, bir paket. Evet, güzel homojen bir karışım elde ettiğimde yeterli olacaktır. Evet, karışımımı hazırlarken kabaklarım o süre boyunca bütün kavruldu. Bakın hafif sararma var ve yumuşadı kabaklarım. Şöyle eğer kenarlarına yağ değmediğini hissediyorsanız fırça yardımıyla sürebilirsiniz ki hamur harcımız yapışmasın. Ben karıştırırken şöyle değdirmeye çalıştım. Ve hamur harcımı ilave ediyorum. Şöyle değmeyen yeri varsa şöyle kaplıyorum. Ve kısık ateşe alıp kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet, bir kontrol ediyorum bakalım tabanı pişmiş mi diye. Pişmiş gözüküyor. Ve diğer yüzeyini de bu şekilde kızarana kadar pişiriyoruz. Kapağını kapatıyorum. Evet, yaklaşık iki dakika sonra bir kontrol amaçlı. Evet, pişmiş. Altını kapatıyorum ve ocaktan alıyorum. Ve böreğimiz hazır.
Dilerseniz üzerine kaşar peyniri rendeleyip ya da koyup daha çok lezzetlendirebilirsiniz. Benim şurada dilimlenmiş kaşar peynirlerim vardı. Hatta hafif kurumaya başlamış. O yüzden onları de değerlendirmek için kapağını kapatıp sıcak sıcak erimelerini bekleyeceğim. Sıcak olduğu için zaten hemen eriyor ama isterseniz ocağınızı kapatmadan önce de hemen ilave edebilirsiniz. Şöyle toz kırmızı biberle süsleyeyim. Evet, tarifimiz bu kadar. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin ve pratik yani. Şöyle merak edenleriniz varsa hatta tahtanın üstüne çıkartayım. Şu an biraz pizzaya benzedi. Yumuşacık bir lezzet oluyor. Evet. Kesiyorum. Şöyle altını görmek isterseniz.